Ses yapma lan. Neyse, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yapacağız bu ne? Bak. Kasım var mı lan bak. Her gün on beş sınav. beş mekik. Dumbbell var ya, şöyle şöyle yapıyorum. Ondan da otuz tane yapıyorum. Hala kasım yok. Bu nasıl bir iş ya? Neyse, bugün e, kendimizi tanıtacağız video. Şimdi hemen başlayalım. Mesela ben neler Neyse. Mesela ben neydi lan o? Lan? Lan neydi o? He şey, lan? He. Ben YouTube'u ne zaman bırakacağım mesela? Onu şimdi hemen söyleyeyim. Ben YouTube'u kaç yıl sonra bıraksam? Aslında ben YouTube'u uzun bir süreden bırakmayacağım yani. Ben YouTube'u ne bileyim işte beş yıl geçene kadar atarım video, beş yıl. O zaman da ben büyürüm, dur. Şu an sekiz yaşındayım. Hatta belki daha uzun. Belki on yıl, on bir yıl falan da olabilir yani. Belli değil. Ama ben yani çok aşırı video atacağım. Yani yani YouTube'u bırakmak istemiyorum, anladın? Yani ne bileyim işte. Yani YouTube'u bırakmak istemiyorum. Yani on yıl, on beş yıl geçse aradan bırakırım yani. Şimdi ikinci soruya geçelim. İkinci soru. Ee, ne sorsam lan? Ne sorsam? Ya ne sorsam aklıma bir şey gelmiyor. Al. Zaten şunları biliyorsunuz. Ben sekiz yaşındayım veya Ankara'da yaşadığımı biliyorsunuz. Oğlum ne yap, ne anlatayım? Oğlum ne anlatayım? Ya aklıma gelmiyor ya. Aa geldi geldi geldi. Hani benim şu an video sayım var ya. Şu an video sayım üç yüz altmış, bu videoyu atınca üç yüz altmış bir olacak. Şu, şu an yüz, üç yüz altmış şeyim var işte. Şu an üç yüz altmış bir video sayım var benim. Şunu söyleyeyim, ben kaç video atana kadar YouTube'u bırakacağım. Abi bu soru var ya çok zor. Ben ne zaman, ben kaç video atacağım?
Şimdi şöyle diyeyim. Benim en az on bin video atarım ya, on bin. Şimdi diyeceksiniz ki on bin çok, nasıl atacaksın? Ama YouTube'u bırakmak istemiyorum yani, illa atarım. Ya çek. İşte on bin olana kadar atarım ben. Şimdi ikinci so- üçüncü soruya geçecek. Ne? Şimdi şu soruyu soracağım ama siz bence bunu biliyorsunuzdur. Benim en sevdiğim YouTuber kim? En sevdiğim YouTuber Emirhan Kuruyoğlu. Şimdi dördüncü soru. Benim ah, gel, benim en sevdiğim oyun. Benim en sevdiğim oyun Minecraft. Benim en sevdiğim oyun Minecraft. Yani işte en sevdiğim oyun Minecraft işte. Benim başka ne var? Ya neyi söyleyeyim? Aklıma gelse. Hmm. Yani neyse arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Yani çünkü soru bulamıyorum. En azından dört tane buldum. O iyi, dört tane buldum. İşte neyse, bu videomuz bu kadardı. Biliyorum video kısa oldu ama yapacak bir şey yok yani. Daha soru bulamıyorum. Çünkü hani bir aklıma gelse. Neyse arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Yapacaksanız bay.